Kurban bilinci, kendine yük olmaktan özgürleşmek. Kendimize neden bu kadar yükleniriz? Kendimizin en acımasız eleştirmeni, en sert yargıcıyız. Düşünüyorum, acaba kaç kez aynı soruyu sordum kendime? Neden hep ben? Biri kırıldığında ilk kendimi suçladım. Bir şey yolunda gitmediğinde önce kendimi eksik gördüm. Hep biraz daha fazla anlayış göstermem, daha güçlü olmam, daha sabırlı olmam gerekiyordu. En büyük yükümü kendim taşıyordum. Kurban bilinci. Kurban bilinci nedir? Kurban bilinci, hayatımızda olan her şeyin sorumluluğunu tek başımıza almaya çalıştığımız ama aynı anda her şeyin bize karşı olduğunu düşündüğümüz bir çelişkidir. Suçlayan yoktur belki ama biz suçluyuzdur. Herkes yorgundur ama biz yetmez durumda hissederiz. Çünkü zihnimiz şöyle kodlanmıştır. Sevilmek için iyi olmalıyım. Hata yaparsam terk edilirim. Beklentileri karşılamazsam değersizim. Bu düşünceler bize ait değildir aslında. Çocukluğumuzda kontrol edemediğimiz olaylar karşısında geliştirdiğimiz bir savunma mekanizmasıdır. Kurban bilinci nasıl ortaya çıkar? bir. Ailede gelişen suçluluk kodu. Senin yüzünden hasta oldu, ağladı, üzüldü. Bu cümlelerle büyüyen bir çocuk, başkalarının duygularının sorumluluğunu kendi üzerine almayı öğrenir. iki. Aşırı empati, az öz saygı. Kendini düşünmek bencillikmiş gibi öğretilir. Hep başkalarının duygularını öncelemeyi iyi insan olmak zannederiz. üç. Duygusal ceza, onayla. Ödül, sevgi, başarıya ya da itaate bağlanır. Doğru olursan sevilirsin. Hata yaparsan dışlanırsın. Kurban bilinciyle gelen zihinsel kalıplar. Bana yapılan her şeyin sebebi benim. Ben yetersizim. Ne yaparsam yapayım birileri üzülüyor. Ben iyi olursam her şey düzelir. Bu benim cezam. Affetmiyorum ama katlanıyorum. O değişmese bile ben idare ederim. Bu düşünceler sessizce hayatımıza sızar. Sadece başkaları değil, biz de kendimizi cezalandırırız. Kurban bilincinin bedeli, sürekli tükenmişlik, kronik suçluluk hissi, değersizlik duygusu, kendine öfke ve bastırılmış kızgınlık, bağımlı ilişkiler, sınır koyamama, hak ettiğinden azına razı olma, ruhsal hastalıklar, özellikle tiroid, bağırsak, migren, fibromiyalji gibi duygu hafıza organlarında görülür. Fark etmeye başla, sor kendine. Gerçekten sorumlu olduğum şey ne?
Kendimi korumak mı yoksa cezalandırmak mı istiyorum? Başkasının duygusunu taşımak zorunda mıyım? Kendimi affetmeme engel olan şey ne? Güçlü olmak zorunda mıyım yoksa insan olmak yeterli mi? Ben artık fark ediyorum. Sürekli kendimi suçlamam aslında başkalarının sorumluluğunu da taşımam demekti. Ben sadece bir insanım ve bu dünyaya sadece başkalarını memnun etmek için gelmedim. Artık yetersizlik duygusuyla savaşmıyorum. Onunla konuşuyorum. Kurban değilim. Güçlü olmaya çalışmaktan değil, kendimi olduğum gibi kabul ettiğimde özgürleşiyorum. Bugün kendimi ilk kez tarafsızca görüyorum. Ne sadece kurbanım, ne sadece suçlu. Sadece insanım ve bu yeter. Artık kendimi yargılamadan anlamaya niyet ediyorum. Çünkü dönüşüm fark etmekle başlar ve bu farkındalığın ardından kalpten bir özür ve derin bir içsel şifa geliyor. Frekanslarla dönüşüm ve öz şefkat hipnozu için takipte kal. Seni kendi iç sesinle buluşturacak ikinci bölüm çok yakında. Enerjikalan, Zihinsel Dönüşüm.